Samsung'un Honeycomb tabanlı e, birinci veya ikinci tablet olarak nitelendirebileceğimiz Galaxy Tab on nokta bir karşımızda. Hatırlayacak olursanız Samsung Mobil Dünya Kongresi'nde Galaxy Tab on nokta biri tanıtmıştı. Ancak e, iPad ikinin tanıtılmasından sonra e, Galaxy Tab on nokta bir e, bir takım yeniliklerden geçmişti ve Mart ayının sonlarında e, Amerika'da düzenlenen bir etkinlikte son halini almış e, Galaxy Tab on nokta bir adıyla çıkarılmıştı. Mobil Dünya Kongresi'nde tanıtılan e, model on nokta bir V modeli adını almıştı. Ancak şu sıralar e, gözde olan ve birçok ülkede piyasaya çıkmakta olan model e, elimde görmüş olduğunuz e, on nokta bir inçlik ekrana sahip olan e, sekiz nokta altı milimetrelik kalınlığa sahip oldukça ince bir tablet olan Samsung Galaxy Tab on nokta bir. Samsung Galaxy Tab on nokta birde e, adını da aldığı şekilde on nokta bir inçlik bir ekran bulunuyor. Parlak bir ekran, görmüş olduğunuz gibi yansımayı. E, parlak bir ekran, bin iki yüz seksen çarpı sekiz yüz çözünürlüğe sahip olan e, bu ekran e, oldukça e, parlak, canlı bir e, görüntü sunuyor. Birazdan göstereceğiz bunu sizlere. Ekranın hemen üzerinde iki megapiksellik bir e, kamera yer alıyor. E, görüntülü görüşmeler, e, video görüşmeler yapmak için bu e, kamerayı kullanabilir e, Galaxy Tab on nokta bir sahipleri. E, tasarım açısından baktığımızda e, Apple'ın tabletine oldukça benziyor ancak e, ona göre biraz daha e, ince ve uzun bir cihaz var karşımızda. E, dikey konumda tuttuğunuzda e, Galaxy Tab on nokta birin e, iPad'e göre biraz daha uzun ve e, zayıf olduğunu fark edeceksiniz. E, bu şekilde bir farklılık var. E, cihazın sağına soluna baktığımızda ne gibi farklılıklar var, ne gibi giriş çıkış elemanları var, bunlara bakalım. E, cihazın her iki yanında, solunda ve sağında görmüş olduğunuz gibi hoparlörler var. Stereo e, hoparlör bulunmakta. Galaxy Tab on nokta birde böylelikle e, kullanıcılara iyi bir e, ses çıkışı sunulmakta. E, tabletin altında e, Samsung özel bir e, bağlantı adaptörü, bir konektör yer almakta. E, buradan e, cihazla birlikte gelen şekildeki e, kabloyu kullanarak şu görmüş olduğunuz kablo ucunu tablete bağlıyorsunuz. Diğer ucu da bilgisayara bağlıyorsunuz. Bu şekilde bilgisayar bağlantısını gerçekleştirebiliyorsunuz. Veyahut e, şekildeki gibi e, şarj adaptörünü kullanarak e, Galaxy Tab on nokta biri e, şarj edebiliyorsunuz. E, cihazın üstüne baktığımızda e, bu elimde duran model e, sim kartlı bir model. üç G desteğine sahip olan bir model. E, sim kart yuvası yer almakta. E, buradan görmüş olduğunuz üzere e, sim kartı, e, standart e, mini sim kartı yerleştiriyoruz ve e, Galaxy Tab on nokta biri bu şekilde üç G e, ağlarında da kullanabiliyoruz.
E, SIM kart yuvasının hemen yanında üç buçuk milimetrelik kulaklık ışık, kulaklık ışık, e, çıkışı dikkat çekiyor. Biraz ilerlediğimizde, e, ses kademe tuşları yer almakta. E, tek bir yapı ve, e, iki ucunda da, e, arttırmaya ve azaltmaya yarayan kontroller yer almakta. E, ses kademe tuşunun hemen yanında da, e, şekilde görmüş olduğunuz parmağımla gösterdiğim, e, buton da tuş da, e, cihazın açma kapama düğmesi. E, bu tuş yardımıyla hem cihazı kapatıp açıyorsunuz hem de, e, cihazın, e, ekran kilidinden çıkmasını, e, uyku pozisyonundan çalışır pozisyona gelmesini sağlıyorsunuz. Cihazın arkasına baktığımızda, e, beyaz bir, e, arka yüzey karşılıyor bizi. Samsung'un, e, Galaxy Tab e, yedi inç tabletinde de benzer şekilde bir, e, beyaz arka plan vardı. E, Samsung'un alameti farikalarından sayılabilir bu, e, beyaz renkli arka panel. Her ne kadar Galaxy S ikide siyah renk kullanılmış olsa da, e, genelinde beyaz görüyoruz Samsung'un ürünlerinde. E, ve arkada da üç megapiksellik, e, flashlı bir kamera yer al-, yer almakta. E, ilk tanıtılan on nokta bir V modelinde, e, sekiz megapiksellik bir kamera vardı. E, Galaxy Tab on nokta bir ile birlikte, inceltilen modelle birlikte, e, kameranın çözünürlüğü de üç megapiksele düşürüldü. E, bizce de kötü olmadı. üç megapiksellik bir kamera, e, bu tablete, e, fazlasıyla yeteceğini düşünüyoruz. Tableti hem yatayda hem de, e, dikeyde kullanabiliyorsunuz. Ekran, e, sizin tableti kullandığınız, e, pozisyona göre, e, kendini yataya veya dikeye göre konumlandırıyor. Ancak size tavsiyemiz, e, tableti kamera sağınızda kalacak şekilde kullanmanız. Çünkü tersi kullanım durumunda, e, parmak eliniz görmüş olduğunuz, e, açma kapama ve ses kademe tuşlarına denk gelecektir. Bu da, e, istenmeyen, e, kontrollerin girilmesine, istenmeyen hareketlerin olmasına yol açabilir. Bunu da, e, bir not olarak belirtelim. Bunun yanı sıra, e, Galaxy Tab on nokta bir, e, diğer Honeycomb tabletler gibi genellikle, e, yatayda kullanılmak üzere tasarlanmış, e, yatayda daha rahat bir kullanım sunan, e, daha, e, optimize edilmiş bir, e, kullanım sunuyor. Örneğin, e, Android Market'in, e, dikey kullanım, e, modu bulunmamakta. Android Market'i, e, sadece yatayda kullanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi cihazı dikey tutuyorum ancak Android Market, e, dikey bir konuma gelmedi. Hala yatayda durmaya devam ediyor. Galaxy Tab on nokta birin, e, tasarımı ve donanımı ile ilgili söyleyeceklerimiz bu şekilde. E, videoyu bitirmeden önce söyleyelim. Samsung Galaxy Tab on nokta birde, e, bir gigahertzlik, e, Dual Core Tegra iki işlemci bulunmakta. E, Galaxy Tab on nokta birde Android üç nokta bir Honeycomb işletim sistemi var. Honeycomb işletim sistemi ile ilgili de detayları bir başka videoda, e, sizlere aktaracağız. Şimdilik bu kadar.